Merhaba arkadaşlar, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karamelize soğanlı, nohutlu, patatesli bir meze yapacağım. İyi seyirler. Soğanlarımı piyazlık olarak doğrayacağım. Patatesi de küp küp doğruyorum. Patatesin üzerine zeytinyağı ve tuz gezdiriyorum. Bunu güzelce karıştırıyorum. Ben patatesleri airfryer'da pişireceğim. Siz isterseniz fırında, isterseniz de yağda kızartabilirsiniz. Patatesleri airfryer'in haznesine koyup pişiriyorum. Tavamı ocağa alıyorum ve içine iki adet orta boy doğradığım soğanı ve üzerine biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Bir çay kaşığı tuz ve iki çay kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. Soğanlar karamelize olana kadar güzelce karıştıra karıştıra pişiriyorum. Bu mezeyi yabancı bir kanalda gördüm. Sizinle de paylaşmak istedim. Çok güzel ve doyurucu bir meze oluyor. Bu mezede soğanların çok güzel karamelize olması gerekiyor. Soğanlarımız hazır. Soğanları soğuması için bir tabağa alıyorum. Şimdi üzerine airfryer'da pişirdiğim patatesleri ilave ediyorum. Ben kızartma patatesi kullandım. Biraz karıştırıyorum. Bir kaseye biraz yoğurt alıyorum ve üzerine iki diş sarımsak rendeliyorum. Daha sonra üzerine bir su bardağı nohut ilave ediyorum. Ben dipfrizde haşlanmış nohutum vardı, onu kullandım. Pişirdiğim ve soğuttuğum soğanı ve patatesi de ilave ediyorum. Üzerine biraz değirmenden karabiber çekiyorum. Bütün malzemeleri birbiriyle özleşmesi için güzelce karıştırıyorum. Aynı tavayı ocağa alıyorum ve içine biraz haşlanmış nohut ilave ediyorum. Ocağın altını yakıyorum ve nohutlar suyunu çekene kadar biraz pişiriyorum. Yağ ilave ettiğimizde sıçramaması için suyunu güzel çektirmemiz gerekiyor. Üzerine üç çorba kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum ve biraz kavuruyorum. Ve bir çay kaşığı kırmızı tatlı toz biber ilave ediyorum. Tekrar biraz karıştırıyorum. Karıştırdığım mezemi tabağıma alıyorum. Üzerine tavada hazırladığım nohutları döküyorum. Karamelize soğanlı, nohutlu, patatesli mezemiz hazır. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.